Kendi bahçemizin ürünleri. Bak bir ay olmadı ekeli, maşallah olmuşlar. Körpecik. Çıtır çıtır. Burada da eriklerimiz. Bunları dolaba koyacağım. Köyde yoruldum. Yarına kaynatacağım. Burada da şöyle eşimle birlikte bir kahvemi yapayım. Bugün doğru dürüst içemedim torunumdan, Yamaç'tan. Köydeydik bugün. Güzel bir gün geçirdik. Bol bol videolar çektim sizlere. Ama yarın paylaşacağım artık. Bugün olmaz. Bu gece çok video var. Hangi birini paylaşayım onların? Şöyle alayım. Sütü bile yapmadım yani, yoruldum. Sütü de koydum dolaba. Peynir yapacaktım, vazgeçtim. Buraya buzluğa attım onları. Derin dondurucuya. Kızımın yani Neşkom'un canı sütlaç istiyor. Uygun bir zamanda Neşkom geleceği zaman buzluktan çıkaracağım. Sütlacımı yapacağım. Bunları da dolaba koyacağım. İnşallah biberlerimiz, domateslerimiz de olur. Onları da taze taze Allah yemeğe kısmet etsin. Ben şimdi alıyorum, balkona çıkıyorum. Günün son kahvelerini de eşimle içiyorum. Günün ilk kahvelerini yaptım eşimle birlikte. Burada da çayımı demledim. Yumurtaları koydum kaynamaya. Ve ben kahvelerimi alıp gidiyorum. Bugün günlerden pazar. Eşim de evde. Kahveler çift oldu. Tabii her taraf toplu, mis gibi. Dün süpürdüm, sildim. Dün köye gitmeden önce işlerimi yaptım. Köye öyle gittim. Köydeydik dün. Torunlarımla birlikte güzel vakitler geçirdim. Düğünümüz vardı. Hepsini güzel güzel çektim. Sizlerle paylaştım. Bize afiyet olsun diyorum. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Eşimle kahvelerimizi içtik. Ben eşime kahvaltı hazırladım. Kahvaltısını yapsın. Ben de daha sonra dün köyden getirdiğim eriklerimle güzel bir marmelat, hoşaf bir şeyler yapacağım. Şöyle onu kahvaltısını hazırladım. Ben bu saatlerde kahvaltı etmiyorum.
Kalktığım gibi canım istemiyor. Bunlar da bizim kendi salatalarımızdan dün köyden topladım. Maşallah olmuşlar hepsi. Bahçe çok güzel gidiyor. Bozmazsa kendini. Patlıcanlarım çiçekte. Biberler başlamış yapmaya. O da kayınpederimin sayesinde, babamın sayesinde çok güzel bakmış bahçeye. O ekti zaten. Ben fideleri aldım sade. O ekti. Temizliyor onları. Gözü gibi bakıyor bahçeye. Biz de böyle tabii körpecik körpecik koparacağız. Hem onlar yesin hem benim torunlarım dalından koparmanın zevkini yaşasın. Kavun, karpuz hepsinden ektik. Ben şimdi eşime sesleniyorum. O kahvaltısını yapsın. Ben de onun yanında çayımı içeceğim. Daha sonra da mutfağa girip erikleri kaynatacağım. Sütüm de var dolapta, buzluğa attım ama onu kızım geleceği zaman çıkaracağım, sütlaç yapacağım. Neşkom'un canı sütlaç istiyor. Mis'in evi her zaman mis. Bize afiyet olsun. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Eriklerimi güzel güzel yıkıyorum. Böyle çürüğünü, çarığını ayıkladım. Yıkayıp kaynatacağım. Birkaç su yıkayacağım tabii böyle bol suda. Eriklerimi güzelce yıkadım. Çok az bir su koydum. Kaynatmaya başladım. Bitti. Sıra kahveye geldi. Sabah Nescafe'yi eşimle birlikte içtik. Ardından eşimin kahvaltısını hazırladım. Misler gibi yaptı. Ben de çay içtim ve temizliği bitirdim. Toparladım ortalığı. Temizlik yapmadım bugün. Dün temizlemiştim. Köyden getirdiğim eriklerimi de yıkadım güzelce, kaynatıyorum. Altın sarısı gibi, şuraya bak. Çok az bir su koydum. Kendi de suyunu saldı. Bakalım. Güzel bir marmelat yapalım. Bu suyunu güzel güzel kaynayacak, çekecek. Süzeceğim onu, süzgeçten geçireceğim. Misler gibi marmelat, hoşaf, ne isterseniz onu yapabilirsiniz. Kahvem oldu. Tek yaptığım zaman güzel olmuyor. İnşallah bu güzel olmuştur.
Evet, güzel. Burada da eriklerimi kaynatmaya devam ediyorum. Ben kahvemi içerken onlar kaynaya dursun. Mutfağımı şöyle güzel bir erik kokusu aldı. Tabii ki nereye gidiyorum? Kahve köşeme gidiyorum. Ceyran alan şöyle üfül üfül tek yer burası. Çayım, kahvem burada. Kahve köşemde. Kahve de güzel oldu yalnız. İstediğim gibi oldu, sütlü kahve gibi. Kahvemizi içelim. Güzel güzel de sizinle sohbetimizi yapalım. Dün köy videolarımın birazını paylaştım. Daha paylaşılacak videolarım var. Geç kaldı. 2 videomu paylaştım. Bugün onları da paylaşacağım sizlerle. Güzel bir gün geçirdik. Torunlarımla, koca dedesinle. Bahçemizi çektik. Salatalarımız olmuş tazecik, körpecik, mis gibi. Patlıcanlarımız çiçek açmış, biberlerimiz başlamış yapmaya. Kavunlar, karpuzlar köken atmış. Kaynatamın eline sağlık babamın. Bir tane de ot yok içinde, bir tane. Yılların çiftçisi. Ne yapacağını çok iyi biliyor. Gübresini atmış. 20-20 bir gübre atmış, dün söyledim. Merak edenler varsa sonra da bol bol sulamış onları. Ekmeden önce de o bahçeyi 4 defa bel küreğiyle kazmıştı, hiç ot kalmasın diye, ottan arındırmak için. Biz olsak yapamayız yani, beceremeyiz, doğruya doğru. Yaparız ama bilgili değiliz o konuda o kadar. Onlar kadar, onlar kaç senelik o işin içinde.
Biz ekeriz, bakarız bakalım. Kazma, çapasını yaparız ama ne gübresi atılacak, nasıl olacak onlar daha iyi biliyor. Ben de merak ettim bu sene. Torunlarım dedim o zevki yaşasın. Şöyle dalından koparsınlar kavun, karpuz. Olmasa da kelek olsa gene yeter. Bak dün nasıl mutlu oldu torunlarım salataları toplarken. Domatesler inşallah yanmaz, domateslerimiz olur. Hem onlar yesin, hem biz alırız gittikçe körpe körpe. Herkese yeter. Olsun yeter ki. Allah'ın izniyle. Ben de dün gitmeden dediğim gibi temizliğimi yapmıştım. Evimi asla pis bırakmam. Süpürdüm, sildim. Bugün süpürmedim, silmedim. Temiz evim. Ortalığı topladım. Kahvaltı, kahve, çay eşimle. Kendime şimdi Türk kahvesi yaptım. Erik hoşafını kaynatıyorum. Hem hoşaf hem marmelat olacak. Onu yapacağım ve yemek yapmam lazım. Ya dolma ya patlıcan yemeği, ikisinden birini yapacağım. Hava da yine çok sıcak. Burayı açıyorum böyle, arka odaları ceyran yapıyor. Çamaşır attım bir makine, bir makine yıkadım. Yani günlük işler bitmiyor tabii. Yani yok dediysem günlük işlerim var. Temizliğim yok bugün. Düğün de vardı. Düğünü de çektim sizlere. Canlı yayın yaptım oradan. Video çekmedim de canlı yayın olarak paylaştım. Çok güzel oldu akrabaların düğünü. Maç da vardı akşam ama evde yoktum. Maçı buradan canlı yayın yapıyordum Kongre Meydanı'ndan. Düğün kısmet oldu. Düğünü yaptık. Torunlarım eğlendi. Mucizem, yamacım. Süt getirdim köyden. Peynir yapacaktım gece, vazgeçtim. Kızımın canı sütlaç istiyor. Ben de sütleri derin dondurucuya kaldırdım.
Neşkom geleceğim zaman o yapacağım sütlacını. Neşko diyorum ben kızıma. İsmi Neşe. Yeni seyredenler olursa. Babası ona Neşko Neşko dedi. Şimdi herkes Neşko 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 kaldı. Neşkom geleceği zaman annesi ona sütlaç yapacak. Peynirden vazgeçtim. Hangi gün gelecekse o gün çıkaracağım sütlerimi, yapacağım sütlacımı. Annelerin yüreği rahat etmiyor. Peynirden hemen vazgeçtim o sütlaç deyince daha. Yap anne sen peynirini dedi, o kıyamıyor bana. Annesi kıyar mı onu? Hiç kıyamaz. Hemen dolaba sütleri. Ne gün onu soracağım buraya geldiği zaman çıkaracağım önceden o sütleri. İnşallah bir şey olmaz. Yoğurt falan yapıyorlar öyle derin dondurucudan çıkarıp peynir falan ama bozulmaz herhalde. Annemler de yapıyor öyle çünkü. Derin dondurucuya koyup. İlk önce onu ben güzel kaynatırım. Sütlacı öyle yaparım. Normalde ben çiğ sütten yapıyorum sütlacı. Pirinci biraz kaynatıyorum. Sonra sütü koyuyorum. Sütle kaynıyor zaten. Ama bu buzluktan çıktığı için ben risk etmem. Direkt sütümü kaynatırım. Saldımı buzunu. Daha sonra yaparım sütlacımı. Sütlacım da çok güzel olur yalnız. Kendimi övmek gibi olmasın. Biraz övüyorum ama güzel oluyor yani. Kimisi yapar böyle sırf pirinç içi sütlacın pilav gibi. Kimisi de yapar çok duru, su gibi. Benimkiler de asla yemez onları. Damak zevkleri çok gelişmiş benim çocuklarımın, eşimin. Güzel olmayan bir şeyi kesinlikle tadarlar, bırakırlar. Ben de rahmetli kayınvalidem çok güzel yemekler yapıyordu. Annem de bizim öyle yapar. Ama erken evlendiğim için yemekleri kayınvalidemden öğrendim. Hiç kimsenin hakkına girmem. Annemden de temizliğimi öğrenmişim demek ki. Hepsinden birer şey kaptım. Annem gençti, bize yemek yaptırmazdı. Kendi yapardı yemekleri evlerine dek ben. Zaten 18 yaşında evlendim, 19'un girdiğim gün.
Seviyorduk birbirimizi eşimle. Hatta kaçarak evlendik. Babam vermeyecekti. Ama sonra barışıldı. En kıymetli damadı da benim eşim oldu. Çok severdi rahmetli babam eşimi. Eşim benim böyle efendidir. Küfür etmez. Nerede ne konuşacağını bilir. Saygısızlık yapmaz. Babam çok severdi onu, eşimi. Kaçtık baştan, iyi kötü oldu ama sonra çok iyi oldu. Dediğim gibi kayınvalidemden de tüm yemeklerimi, hamur işlerimi, her şeyimi kayınvalidemden öğrendim. O da çok güzel sütlaçlar, tatlılar, yemekler. Öyle mevlitlere hep onu çağırırdılar böyle pilav yapmaya. İşte ben de onun yanında kaldım. 6 sene yok. Aykut 3 yaşındaydı herhalde. Tabii 6 sene. Neşe 6 yaşındaydı kızım. 6 sene yanında kaldım. Öğrendim tüm yemeklerini. Tabii 6 sene yanında kaldık ama gidip gelme hep oldu. Buraya taşındık. Hafta 8, biz 9 köydeydik yani sizin anlayacağınız kayınvalidem yaşarken. Bayağı bir sene birlikte yaşadık sayılır. Öğrendim ondan her şeyi. Mantısını, tatlısını, böreğini, yemeğini. Onun için işte çocuklarım lezzetleri, güzel olan şeyleri yiyor. Olmadı mı söylerler zaten, anne olmamış derler. Kızım da benden öğrendi bak. Tüm yemeklerini, hamur işlerini. O da çok marifetlidir evladım da. Temizliğini öyle, yemeğini, çiçek gibi evlat büyütüyor. 2 tane evladı var. Pırıl pırıl bakıyor onlara. Yemeğini de bak 2 çocuk olduğu halde her gün çorbasını, yemeğini yapar. Çocuklarına ayrı yemek yapar. Öyle büyütüyor onları. Üstlerinde bir leke göremezsin o çocukların. Her istediklerini yapar. Daha 3 yaşında başladı Buğlem kreş istiyor diye kreşe göndermeye Neşko. İşte kuş yuvada ne görürse derler ya. Benim kızım da benden ne görürse aynısını yani. Aynı analığı yapıyor evlatlarına. Ben ona nasıl dua ediyorum iki evladıma da.
Evlatları da onları hiç üzmesin. Onlar beni hiç üzmedi. Allah'ım diyorum onlara daha fazla böyle analarına yapsınlar. Oğluma, damadıma ayırmıyorum ona da. O da benim bir evladım, o da beni hiç üzmedi. Yani ben çocukları için yaşayan biriyim. Fazla öyle gezmem, tozmam. Evimdeyim. Evimi çok severim. Yapayım, yedireyim çocuklarımı. Onları öyle mutlu edeyim. Onlar da alışık zaten benim bu halimden. Evde bulamasalar şaşırırlar annesini. Çünkü annesi çoğunlukla evde. Ya büyük bir alışverişe gidersem çıkarım ya da bir gezme olursa öyle pek dışarı çıkmam. Onun için öteki evi çok severdim. Balkonum üfül üfüldü. Çıkardım orada saat 2'den sonra balkonuma. Hiç aramazdım bir yersin. Burada çıkılmıyor. Bu balkon hiç esmiyor. Hiç Allah'tan esmiyor. Balkon kapalı zaten. Bu sokak da hava almıyor. Ne oluyor bu sefer? Buradayım. Yani bu köşede kahvem, çayım hepsi bu köşede. Ama yapacak da bir şey yok. Pes ettim yani en sonunda. Baştan bir kabullenemedim, alışamadım. Çok zor geldi. Daha da öyle alışmadık da. İlk günkü gibi değilim. Zaman ne gösterir hiç bilinmez. Allah ne verirse hayırlısını versin. Tez zamanda versin. Öyle diyelim. İşlerimizi kolaylaştırsın. Seyreden kim varsa aynı dualarım sizler için de geçerli. Kalbinizden, gönlünüzden ne geçiyorsa Allah'ım versin. Benimkini de versin. Ve ben biraz sizin kafanızı fazla şişirdim. Burada kapatıyorum. Erikleri kontrol edelim, kalkalım. Daha sonra da videolarımı paylaşacağım. Köy videolarımı sizlerle. Mesin mutfağı her zaman mis. Kesinlikle bir dağınıklık olamaz. Oh oh oh, ne su salmış. Şuraya bak. Bir kırıntı su koydum dibi yapışmasın diye erikler ne kadar çok su saldı. Bakalım. Biraz kaynasın. Koyulaşacak mı? Koyulaşırsa marmelat yapacağım onu süzdürüp. Marmelatı daha çok seviyorum ben. Burada kapatalım bakalım videomuzu. İyi günler diliyorum sizlere de. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun diyorum. Kolay gelsin diyorum.